Evet. Şu Brainrot vs 2'lerde biraz ağlamıştım ama çıkıp tekrar girdiğimde düzenleniyormuş. Bilmiyorum. Ben niye <laughs> ağladım şimdi? Neyse. Böyle görün beni. Heh, tamam. Heh. Şimdi Roblox. Okuldan geleni ya konuşamıyorum. Dedim ki ben okuldan geleli 3 saat oldu. Ha, 4 saat olmuş, 4 saat. Steal Turkish. Steal Turkish. Bugün Steal Turkish oynayacağız arkadaşlar. Krallığı biliyorsunuz. Kral. Herkesin küçüklüğü olan o şey. 53 milyon mu? Ben bunu nasıl yaptım oğlum? Tamamdır. Çık. Tamamdır. Kedi kedi dondurma. Sigma sigma sosis var. Bir saniye. Gravity mi? Hayır, hayır. Hayır. Hayır oğlum, speed. Ha? Çayla. Dur bir şey. Çıkıp tekrar girelim. Çünkü bir şey çalamıyorsun. Çayla çalacağım şimdi. Yani Çaycı Hüseyin çalacağım şimdi. Aynı. Aynı. Neyse, konuşamıyorum, boşver. Çayla. Kadir! Kadir acil. Gel gel gel. Pencerenin üzerine gel. Niye? He, tamam sonra gel. Ha? Değiştirmedim. Değiştirmedim.
Beypazarı. Beypazarı.
Lan oğlum. Oyun oynarız diye niye gelmiyor peki? Oğlum oyunda acil bir şey var ya. Hayır.
Kız oyunları mı?
Kedi kedi dondurma.
Bir dakika sonra gelin. Iron şlep. Şlep şlep. Şlep. Yeter! Yeter ya! Lan dur dur! Lan kudum! Bunu siktir. Siktir. Benim. Lan stolen! Çaldılar. Lan çaldılar. Çaldı gitti lan. Gitti ya, çaldılar. Kadir. 2 dakika binaya gel, bir şey diyeceğim. Oğlum burada diyemem hadi ya. Bari oğlum. Gülüyor sonra. Ya kağıt yazıyorlar. Boş ver. Oğlum. Gerizekalı. Masude. Sırayı söyle. Ya oğlum Recep İvedik gitti ama okudum. Lan gitti lan Recep İvedik gitti lan okudum gitti. Lan oğlum masayı bile vurmak istemiyorum.
Lıkır lıkır ayran.
Kendime gelemem. Orospu çocuğu! Ne çalıyorsun lan? Ne istediniz lan? Yemin ederim Allah kahretsin oğlum. Allah kahretsin. Neyse 53 milyonumuz var. Her şeyi alırız, götürürüz. Ama yine her şeyi çalıyorlar ya. Bıktık ama ya. Bıktık ya. Arkadaşlar. Yemin ederim ki hafta sonu 500 liralık Google Play kodu alacağım. Kendime Steal Brainrot'ta ve Steal Turkish'te server açacağım.
Tobi.
Hiç kimse girmeyecek. Ve çünkü çalıyorlar abi. Onun tek başıma tüm her şeyi alacağız. Hatta Robux'la Testo Taylan'ı, bir de şunu ay Testo Taylan'ı alacağız. Ondan sonra Kadıköy Boğası'nı. Ondan sonra Çaycı Hüseyin'i. Ondan sonra Recep İvedik'i, Nurullah Çelebi'yi, ne ne ne. Enes Batur Camaro'yu da alacağız. Tamam mı? Alacağız. Hiç kimse çalmayacak. Tamam mı? <laughs> Hafta sonu görüşürüz arkadaşlar.
Twister.
Hafta sonu ödevim de yok zaten. Ödevimi yaptım ben. Yarın görüşürüz. Adamlarım, krallarım.